İstanbul TÜYAP'tan 43. Yapı Fuarı'ndan herkese selamlar. İkinci holdeyiz. Mekanik Tesisatçılar Dünyası 2. hol A371 standındayız. Yanımızda yine meslek erbabının meslek gelişimi adına yapılan nacizane bu çalışmalara destek olan, promosyonlarla katılan değerli işte şurada gördüğünüz Kaldesi, Hak, George Hakan Plastik, Frankşe, Gutbi, GFS Gaz Flexleri, Kologom, Yangın Kimyasalı, Lex İş Tesisat Sistemleri, Kombi Klima Shop, efendime söyleyeyim bunun yanında dernek ve odalarımız da aramızda. Bak dernek ve odaları da dünyada bir araya getiren tek ortamız. Kıbrıs Türk Mekanik ve Sıhhi Tesisatçılar Derneği, Ordu Elektrikçiler ve Sıhhi Tesisatçılar Odası Başkanımız Mahmut Kara'ya, Kıbrıs Türk Tesisatçılar Birliği Başkanımız Mehmet Ali Ardıç Bey'e de desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ordu'da geçen 2 sene önceki meslek farkındalık turumuzda Başkanımız, Ordu Odası Başkanımız bizi ağırladı 2 gün. Kıbrıs'ta da Mehmet Ali Ardıç Bey ağırladı, var olsun. Şimdi fuar pandemi dolayısıyla çok güzel gidiyor aslında. Yanımızda kim var? GFS Gaz Flexleri yetkilisi Fikri Bey var. Biraz çağ atlatan, bize o boru hamallığından kurtaran bir sistem var. Bilenler biliyor da bilmeyenler için Fikri Bey'i hem kendini tanısın hem de firma ürünü. Evet Fikri Bey.
Merhabalar, Fikri Yılmaz ben. GFS firmasının yetkililerindenim.
Yetki derken abi nerenin yetkili? İstanbul mu?
Marmara bölge ağırlıklı olarak evet.
Bölge sende. Zaten tanıyorlarsın. Evet.
Evet, bilenler bilir, bilen arkadaşlar.
GFS nedir?
GFS nedir? Esnek daire içi doğalgaz tesisatıdır.
Hı hı.
1980'li yılların sonlarından itibaren dünyada kullanılmaya başlayan, yaklaşık 2015'ten beri Türkiye'de grafiği her geçen gün artarak kullanılan oldukça güvenli esnek tesisat sistemi.
Yani doğalgaz çelik boru yerine biz artık bunu kullanıyoruz.
Biz
Şu esnek flex hem uygulaması rahat hem hamallığı yok.
çelik boru yerine bükülebilir tesisatı kullanabiliyoruz. Hem görsel olarak oldukça iyi, dekoratif olan bir sistem.
Aynı zamanda dekoratif, mimari bir tasarım, kapaklı.
Evet, doğrudur.
Türkiye'ye getiren GFS mi bu ürünü?
Türkiye'ye getiren GFS diyemeyeceğim ama ilk yapan firmalardan ve hakkıyla yapan firmalardan biri GFS.
Evet.
Aynı zamanda da sektör lideriyiz bu konuda.
Evet. Bilal Akman Bey'e, değerli başkanıma, meslek erbabına kattığı değerden dolayı teşekkürlerimizi iletin. Ben size bir plaket vermek istiyorum başkanıma iletebilmeniz için.
Bilal Bey adına ben de kabul ediyorum bunu.
Evet, Bilal Bey ve tüm ekibine ben bunu veriyorum. Yani değerli büyüğüm tek başına bu şeye ulaşmadı. O da biliyor. Sizlerin değerini de biliyor. Var olsun. Emekçiyi de seviyor. Buradan tekrar selamlarımı söylüyorum çocuklarına. Aynı zamanda da beraber çalıştığı iş arkadaşlarına. Sizlere de. GFS çalışanlarına küçük bir teşekkür hediyemiz var. Bilal Bey'e ve size vermiş olayım. Hepinize teşekkür ediyorum meslek erbabına kattığınız değer için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sektöre katkılarınızdan dolayı da ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Evet, stand fuarımız devam ediyor.
Fuarda gelip kaydını oluşturan sektör emektarları, mühendis ustalarımız, tedarikçilere hediyelerimiz var. Çekiliş yapacağız her gün Kalde'den ve GF Hakan Plastik'ten, yani George Fisher Hakan Plastik'ten birer tane kaynak makinesi hediye, tulumlarımız Frankişe'den, Kalde'den yine efendime söyleyeyim montlarımız, tişörtlerimiz var oğlu var, anlatmayayım yani. Gelip kaydını oluşturan sektör çalışanlarına her gün çekilişte iki tane makine ve çeşitli hediyelerimiz var. Sağa sola paylaşarak da destek oluyorsunuz. Her nerede yaşıyor ve işletiyorsanız Allah cezanızı kaldırsın diyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Abi.